Evet çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir Eûzü Besmele ile başlayalım. Bundan sonraki derslerimizi dedik ki mümkün olduğu kadar online üzerinde yapmaya çalışacağız. Ama bazen imkanlar fırsat vermiyor. Yani teknolojik olarak işte bizden kaynaklanan belki sistemden kaynaklanan bazı zorluklar nedeniyle tamamını yapamasak da çoğunu yapmaya çalışacağız. Bugünkü üç dersimizin üçünü de inşallah online üzerinden yapacağız. Bu dersimiz biliyorsunuz matematik online değildi ama teşekkür ederim. Hepiniz katıldınız. Ya öyle gözüküyor. Açamayanlar var. İbrahim, Nehir, Nuh ve Bengi, Şifa. Henüz görüntüleri ve sesleri gelmedi. Onlar da gelir. Evet, matematikte bugün yeni bir konu işleyeceğiz. Yeni konumuzun adı çocuklar düzlem. Düzlem. Düzlem deyince ne anlarız? Ben size bir takım arkadaşlarınıza söz hakkı vereceğim. Bundan sonra bunu sık sık yapacağız. Yani karşılıklı sınıftaymış gibi karşılıklı söz vererek, sizleri dinleyerek dersimiz daha canlı, daha güzel, daha böyle neşeli olsun. Sizler katılmanız gerekir. Bu anlamda hem dinleyelim hem de dersimize katılalım. Düzlem nedir? Aklına bir şey gelemez. Düzlem, düzlükten hatırlayın. Evet, Ali söz hakkı istedi. Evet Ali, seni dinliyoruz.
Yok öğretmenim, ben söz hakkı istemedim.
O zaman söyle, söz hakkı ben verdim. Ne aklına geliyor düzlem deyince?
Düşünüyorum.
Ya bir şey.
Bilemedim şu an.
Aklına ilk gelen şeyi söyle Ali'ciğim.
Düzden gelen düz işlem.
Düz işlem diyorsun. Peki başka fikri olan var mı? Peki Taha söz hakkı istedi. Dinliyoruz Taha'cığım. Taha sen açmadın herhalde şeyini. Tamam. Dinliyoruz Taha'cığım.
Öğretmenim, düzlem düz çizgi.
Düz çizgi. Başka fikri olan var mı? Evet, burada Yakup bir söz hakkı istedi. Dinliyorum Yakup.
Öğretmenim düzlem. Düzlem. Düz yer yani.
Düz. Teşekkür ederim. Pekala, ben o zaman konuya...
Benim aklıma bu geliyor.
Teşekkür ederim söz hakkı alanlara. Son bir parmak daha kalktı. Ben onu, ondan sonra kaldırmayalım parmaklarımızı. Konuya geçelim. Evet Ümit, dinliyorum sizi.
Düzlem düz olan yer gibi.
Düz ya. Tamam. Çok güzel. Teşekkür ederim hepinize de. O zaman biz dersimize hemen başlayalım. Çocuklar, düzlem deyince şöyle sonsuza kadar giden düzlük demek. Düz olan her şey.
Size şöyle diyeyim. Size bir çöle bıraksalar, şöyle uçsuz, bucaksız bir çöle, ne dersiniz ya? O kadar düzlük, o kadar geniş. Yani sonsuza kadar giden geniş düzlüklere biz düzlem diyoruz. Düz olan şeyler. Şimdi yüzey ile düzlemi karıştırmayalım. Diyelim ki bir bardak elinizde, şöyle bir şey göstereyim. Bakın şurada su bardağım var. Bardak, bunun yüzeyi var ama düz değil. Değil mi onun yüzeyi? Düz olan her şey. Ama şu anda ekranın, bilgisayar ekranıma bakıyorum, düz. Bilgisayarımı koyduğum masama bakıyorum, düz. Pekala, şimdi sizinle hemen hazırlamış olduğum PowerPoint üzerinden çalışmamızı yapacağız. Zaman zaman keserek size söz hakkı vereceğim. Bazen de herhangi bir işte hazır olan şu anda fen bilgisi kitaplarınızdan diyeceğim ki mesela fen bilgisi fen kulübünü açalım. Şu sayfayı açın, o sayfayı yapmanızı isteyeceğim. Bir dakika, 2 dakika arkasından ben doğru cevapları size göstereceğim. Yani aktif bir şekilde ve hızlı bir şekilde yapmaya çalışalım. Yakup, bir sorun mu var bir tane? Evet, dinliyorum.
Öğretmenim ders Türkçe değil mi? Ay ders matematik değil mi?
Evet, matematik. Bize düzlemi anlatıyoruz zaten.
Hayır öğretmenim siz önünüzde fen kitaplarınızı açık demediniz mi?
Pardon, ders matematik tabii, özür dilerim. Matematik kulübü diyecektim. Doğru. Fen değil. <laughs> Fen de var ya, bir sonraki derste fen. İnşallah. Tamam, matematik kulübünden olacak.
Ha tamam.
Peki, teşekkür ederim Yakup. Şimdi hemen konumuza geçiyoruz çocuklar. Ekran görünmüyorsa Ali, ekran gözüküyorsa el kaldır bir tane. Tamam, gözüküyor. Ekranda ses olmayacak. Sesim benim sesim olacak. Şöyle bir kenara çekelim şöyle iyice. Evet çocuklar. Düzlem dedik ki düz bir yer. Hemen konuya bir basamak geçerek başlayalım. Düzlem nedir? Düzlem aşağıda gördüğümüz, yani şu gördüğünüz biçimdeki bir şekilde gösterilip büyük harfle adlandırılır. Bunu unutmuyorsunuz. Daha önce bu üçgende, karede de söz konusu olmuştu. Büyük harfle adlandırıyoruz. Örneğin aşağıdaki düzleme ne diyoruz biz? P düzlemi. Düzlem böyle olduğu gibi daha büyük, sonsuza kadar da olabilir. Yani düzlem ve düzlem biraz sonra gelecek. Düzlem parçası, düzlem şekilleri. Yani biz düzlemi doğru anlarsak üzerindeki şekli ve parçalarını da yerlerine daha doğru koyabiliriz. Bir başkasına geçelim. Hemen konumuza gidelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir eğik düzlem var. Doğru mu?
Dik düzlem olur mu? Olur tabii ki. Duvar nasıl? Tavan, duvarın tavanı yatay ama bize göre yan duvarlar dikeydir. Veya sınıfımızdaki tahta, karşıdaki tahta nedir? Yazı tahtası veya oradaki ekran bizim için dikeydir. Bu anlam demek ki eğik düzlem, yeraltı, altımızdaki yani yerdeki düzlem, tavandaki düzlem, dikey düzlem hepsi olabiliyormuş. Yani düz olan her şey düzlemdir. Bunu biz zihnimize doğru koyalım. Biz şimdi düzlem parçasıyla düzlemsel şekil nedir? Aslında ikisi birbirinin aynısı olarak zikrediliyor, anlatılıyor. Yani ama ben orada küçük bir farklılığı size anlatmak istiyorum. Orada anlayabilmeniz için düzlem oluşabilmesi için düzlemin parçaları olması lazım. Veya düzlem kendi parçası bir bütünse onun üzerine konan bir takım şeyler vardır. Düz olan şeyler. Biz onlara ne diyeceğiz? İşte şimdi konumuz düzlemle ilgili. Bunları da içinde göreceğiz. Düzlemi ve düzlemde şekilleri modelli ve bir tasvir edelim bakalım modelleri. Düzlem istenilen büyüklük ve genişlikte bir bölge, alan, saha, düzlük ve benzeri olduğu söylenir. Yani biraz önce sormuştum, size buna benzer cevaplar vermiştiniz. Denizin, gölün, yani denizin yüzeyi, gölün durgun yüzeyi, gittikçe büyüyen, açılan hani yufka, bizim Kayseri'de yapılan bazlama, yani buna benzer modeller bir düzleme oluşturur çocuklar. Düz olan her şey. Hatta o ekmeğin açıldığı saç düzse veya tahta, onların hepsi birer düzlemdir. Bunun gibi başka ne var peki düzlem olan? Bakın bir prizmanın yüzeyi. Diyelim üçgen prizmanın 3 tane yüzeyi vardı. O yüzeyler de düzlemdir bak. Yüzey o yüz. Ama düzlem onun oluş tamamına biz yüzlem diyoruz. Gittikçe dedik sıranın, kapının, duvarın yüzü, taban, tavan, futbol sahası, halı, duvar kağıdı ve benzeri gibi. Bunların hepsi birer düzlem modelleridir. Zihnimizde düzlem oluşturmuştur, inanıyorum. Bu biraz sonra zaten buna benzer sorularımız gelecek ve çalışmalarımızı yapacağız. Yani düzlem düz olan her şey. Peki biraz farklılıklar nedir o zaman? Düzlem bu ise çocuklar, yine küçük bir tarifle girmiş. İstenilen büyüklük ve genişlikte olan düz bölgelere düzlem diyoruz. Şimdi tarifini yapıyoruz. Biraz önce örneklerini verdiğiniz gibi halı, pano, duvardaki resim. Şu gördüğünüz bir resim aslında.
Bu resmi ne yapıyoruz? Biz duvara astığı zaman bir düzlem, o duvardaki düzlemin bir parçasını oluşturur. Yani duvar bir düzlem, bakın duvar bir düzlem ama bu resmi siz duvara asarsanız o düzlemin üzerinde bir şekildir bu. Bir şekil oluşturur. O zaman diyoruz ki yani kullandığımız halı, panolar, duvardaki resimler, tavan, taban, zemin, defter, kitap, kalem, masa, sıra, aklınıza ne gelir? Düz olan her şey bir düzlem modelidir. Düzlem modeli. Ve kendine düzlem diyoruz. Evet. Şimdi şuraya bir bakalım lütfen. Düzlem var da düzlemi oluşturan bir de parçalar var. Parçalar. Buna her ikisi de ifade ediliyor çocuklar. Düzlemde düzlemsel parçalar var. Bakın düzlemin üzerinde olan parçaların da düz olması gerekir. Düz olmayan parçalar düzlemsel şekil ifade etmez. Mesela siz bir kitabı masanın üzerine koysanız o bir düzlem parçasıdır. Masa düz ama bir bardağı korsanız o bir düzlem parçası olmaz. Neden? Çünkü bardak bir düzlemi ifade etmez. Şuraya bakalım. Düzlemsel bir düzlem içerisinde yer alan düzlemi oluşturan parçalardır. Şu şekil bir düzlemse, ki düzlemdir. İyi bakın lütfen. Şu gördüğünüz şekil bir düzlem. Bakın bunun üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane farklı düzlem parçası var. Bu farklı düzlem parçaları bir araya gelerek düzlemi oluşturmuştur. Bunu anladınız değil mi? Yani düzlem genişlik ama düzlem üzerinde düzlemi oluşturan düzlem parçaları, diğer adıyla düzlemsel şekiller vardır. Şimdi sağdaki puzzle'ı görüyorsunuz. Bu puzzle'ın üzerinde bakıyorum 15 tane aslında düzlemsel parça var. Doğru mu çocuklar? Bunların her birinin de bir düzlemsel şekli var. Biz bu şekilleri, bu parçaları bir araya getirdiğimiz zaman ne oluşuyor? Bir düzlem oluşturuyoruz. Yani şu kırmızı parçayı da buraya koymuş olsaydık, burası düzlemsel düzlem olurdu. Ama şu anda kırmızı nedir burada şu parça? Düzlemsel parçadır. Şurada gördüğünüz her bir renk bir düzlemsel parçadır. Bir düzlemsel şekil var. O düzlemsel şekiller birleşerek aynı şey, parça ile şekil aynı anlamda kullanılıyor çok yerde. Onun için ben de aynı ifadeyi kullanıyorum.
Düzlemsel şekil veya düzlemsel parçaları işte burada gördüğü gibi bir araya getirirsek, burada 15 tanesi bir araya gelmiş bir düzlem oluşturmuştur. Var mı sorusu olan varsa şöyle bir size ben görüp tekrar döneceğim diyeceğim ama açıklanmayan bir şey yok. Biraz sonra sorulara geçeceğiz inşallah. Pekala. Yine ben şu anda sizin kitabınızdan aldığım matematikten düzlem nedir? O araya aldım. Sınırsız büyüklükteki düz ve pürüzsüz yüzeylere düzlem denir. Pürüzsüzü biz şöyle fen bilgisindeki gördüğümüz pürüzsüz gibi hanım. Evet, kitaba bakmıyoruz, tahtaya bakıyoruz. Yağız, ekrana bakalım. Tahta, alışkanlıktan tahta diyorum tabii ki. Şimdi pürüzsüz deyince hani biz camın yüzeyi gibi, bir fayansın yüzeyi gibi düşünmeyin. Halının üzeri de bir yüzeydir. Orası da bir düzlemdir. Yani bulunduk, o bulunduğu duruma göre biz genişliğe düz olan. Ama pürüzsüz bizim fen bilgisinde biraz daha farklı anlaşılır. Onun hiç pürüz olmaması gerekir. Evet, Yakup dinliyor.
Öğretmenim benim bir sorum var.
Evet canım.
Öğretmenim mesela düzlem olması için mesela bunu da göstereyim.
Yakup şöyle yapalım mı? Ders vermem bir şey.
Öğretmenim mesela
Yakup bir dinler misin? Şöyle bitireyim, sorulara doğru gelince anlatılmazsa sorar mısın?
efendim öğretmenim.
Notunu al, tamam mı canım?
Ha tamam.
O zamana kadar anlatayım, bir müsaade et, belki çıkacaktır.
Tamam.
Teşekkür ederim. Düzlem dedik ki düzlemin üzerine çizilen iki boyutlu. Bakın biraz önceki şekilde dikkat ederseniz şunda bunlarda şekiller vardı. Pekala bu şekil değil de biz bir takım şeyler çizdik. Bunlar düzlem parçası olmayacak mı? Tabii ki düzlem parçası olacak. Şimdi bakalım bu kitabınıza yer alıyordu zaten. Düzlemlerin üzerine çizilen iki boyutlu, kalınlığı olmayan, iki boyutlu deyince anlayın. Hani dikdörtgen, kare, üçgen vesaire gibi. Çizgiyle halli olan şekilleri de düzlemsel şekiller diyoruz bakın. Az öncekine biz düzlemsel parçalar dedik. Demek ki düzlemsel parça deyince aklımıza üç boyut olacak. Eni, boyu ve yüksekliği olacak. İşte nerede olduğu gibi bakın şuradaki puzzle'ın görüyor musunuz? Bu bir parça. Pekala şu nedir? Bu bir yüzeydir. Bakın burada şekli bir şeyin üzerine şekli çizecek olursak şekil o zaman düzlemsel şekil oluyor. Ama şunu not olarak düşmek istiyorum. Düzlemsel şekille düzlemsel parça arasında bir fark gözükmüyor. Aynı olarak ifade ediliyor. Sınırlarının sonsuza doğru uzandığını düşünürsek halı, sınıf tahtası, kitap gibi nesneler düzleme birer örnektir.
Bu nesnenin üzerine çizilen desen. Şuraya şimdi bakın. Ve şekiller ise düzlemsel şekillere örnek olarak gösterilebilir. Az önce söylemiştim. Bakın şu gördüğünüz halının üzerine bir takım motif dediğim şekiller var. Bu şekiller düzlemsel şekildir. Düzlem parçası ama o neticede o halıyı tümünü oluşturan bir parça olarak da kabul ediyor. Şu gördüğünüz tahta var. Burada tam çıkmamış ama burada bir üçgen var. Bunun üzerine çizdiğimiz üçgen düzlemsel şekildir. Şekil. Evet, bu kitap aslında düzlemsel bir parçadır. Ama kitabın sayfasının yüzeyi düzlemsel şekildir. Bakın şekille ben parçayı farklı gibi göstermeye çalışıyorum ama her ikisi de aynı şekilde ifade ediliyor. Bunu unutmuyoruz. Hemen geçiyorum. Bu arada zamanımıza da bakalım. Evet, biraz var. Evet çocuklar, şimdi şöyle bir şey var. Model olarak gösterdiğimiz işte burada bulunan görseli boyayalım demiş. Biz bunu yaptığımız için şu gördüğünüz bakın. Bu gördüğünüz şişe bir düzlem parçası veya düzlem değildir. Top da bir düzlem olamaz. Yüzey vardır bakın. Yüzeyle düzlemi karıştırmayın diye söylüyorum. Ama şu gördüğünüz masanın üzeri bir düzlemdir çocuk. Bir aşağıdaki şeye geçiyorum. Şimdi şurada bir puzzle var, gördük değil mi? Bu puzzle'ın bir parçası da burada. Biz bu düzlemi oluşturabilmemiz için puzzle'ı bunun parçasını, puzzle'ın parçasını buraya yerleştirmemiz gerekir. İşte buraya koyduğumuz zaman yani demek ki düzlemin orada bir parçası eksik. Bir şekil eksik orada. Şekil olarak dikkat ederseniz şu şekil ama bu onun kendisi bir parçadır. Bu parça alıp buraya koyabilirsek ki koyamıyoruz. O zaman nedir? Bu gördüğümüz bir puzzle düzlemi oluşturur. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Düzlemsel şekiller dedik. Biraz önce bahsettik. Bununla ilgili örnekler burada size getirdim. Düzlemsellerin üzerine çizilen iki boyutlu, bakın kalınlığı olmayan, işte burada net örnekler var. Bu şekillere biz düzlemsel şekiller diyoruz. Evet, şu gördüğünüze bakın, bir zemin üzerinde renkler. Hani biz dersimizde, sosyal bilgi dersimizde kroki çizmiştik hatırlarsanız. İşte kroki bir düzlemsel şekildir. Kağıt üzerine çizilen. İşte gördüğünüz gibi bir kareli kağıt üzerine çizilen üçgen var, kare var, dikdörtgen var. Bunların hepsi birer, bakın şu kağıt bir düzlem, üçgen, kare ve dikdörtgen ise bir düzlemsel şekildir.
Bu gördüğümüz yine kareli bir kağıdımız var. Şöyle çıkarayım burada görün. Evet, görüldüğü gibi burada da içerisinde işte farklı karelerin birleşmesinden oluşan şekiller var. Biz buna ne diyoruz? Artı şekli, işte dikey çizgi, farklı bir şekillerde neyse isimlendireceğimiz bakın şekiller oluştu. Ama bu şekillerin her biri şu gördüğümüz düzlemin bir parçası. Yani şurayı sayacak olursak burada 20 tane kare var. Burada 15 kare varsa bunun içerisinde 300 tane kareden oluşan bir düzlemdir burası. Zannediyorum anlamışsınızdır. Eğer anlamazsanız lütfen önünüzdeki deftere notumuzu yazın. Biraz sonra söz hakkı vereceğim. O zaman soruları soralım. Evet çocuklar, bunu buraya alıyorum ve bir başka sayfamıza geçiyorum yine. Düzlem parçası, bakın düzlemsel şekil olarak ifade ediliyor dedik. Bununla ilgili örneklere geçiyoruz. Halının üzerindeki desenler. Bir bakın şunlara. Bu halıda onlarca, yüzlerce desen var bakın. Yüzlerce şekil var. Bunların pekala halının bu düzlemliğini bozmuş mu bunlar? Hayır. O halde ne diyoruz? Bunların her biri birer düzlemsel şekil. Bu şekiller birleşerek halıyı oluşturmuş. 10 dakikamız kalmış. Biraz daha hızlanmak istiyorum. Evet, gördüğümüz sınıfta bakın öğretmenin gezindiği yerdeki zemin dikkat ederseniz fayanslarla oluşmuş. Ama her bir fayans bir düzlemsel şekil ve bir düzlem parçasıdır. Ama sınıfın tabanı ise bir düzlemdir. Öğretmeniniz gösterdiği harita, tahta, duvar, duvardaki saat bir düzlem parçasıdır. Bakın düzlem oluşuyor. Gibi buradaki bir takım levhalar. Burada gördüğünüz gibi yine bu halının üzerinde de farklı desenler, farklı şekiller var. Dedi ki işte yapboz parçalar, duvardaki yazı tahtası, panodaki kağıtlar, kitabın üzerindeki etiket bile bakın bir düzlemin parçasıdır. Kitabın yüzeyi bir düzlem, üzerindeki etiket o düzlemin bir parçasıdır çocuk. Peki hemen devam ediyorum hızlı bir şekilde yine. Buna örnekleri çoğalttık ve görselleri getirdim ki zihinlerinizde iyi yerleşsin diye. Duvar bir düzlemse dedik, duvarda asılı olan bakın haritalar, şu gördüğümüz ki bizim duvarımızda, bu duvarın bir duvarda bulunan bir düzlem parçasıdır. Bunu unutmayın. Pano, şu gördüğünüz panoda birçok resimler asılmıştır. Bu resimler bu düzlemin birer parçalarıdır. Bak düzlemsel şekiller kare kağıt üzerine çizmiştik. Bunların her biri üzerine konan bu düzlem üzerindeki parçalardır. Bunu unutmuyoruz.
Pekala. Şimdi şurada kısa bir toparlama yapalım. Düzlem modeli ve düzlemsel şekildi. Pek rengi biraz soluk çıkmış ama düzlem modelimiz ne? Tangram. Bunu daha önce de biliyorsunuz. Tangram'da 7 parça vardı. Bakın düzlemsel şekil nedir orada? Tangramın her bir parçası. O 7 parça birleşerek tangramı oluşturur. Buzdolabının kapağı bir düzlem. Biz kapağın üzerine bir takım şeyler, düz olan şeyler yapıştırıyorsak onlar ise düzlemin parçaları olur. Seramik döşenmiş duvar. Çok güzel bakıyorsun, bazı yerlerde var. Evet, o duvar bir düzlem. Onun üzerindeki seramikler ise o düzlemin birer şekilleri, birer parçalarıdır. Sınıfın panosu, daha biraz önce göstermiştim. O pano, yani tekrar göstereyim. Şu pano bir düzlem ama bunun üzerindeki resimler o düzlemin birer parçasıdır. Evet. Geçiyorum. İşte tangramı gösteriyorum. Bu tangram burada. Görüldüğü gibi tangram bir düzlem çocuklar bu. Ha, bu parçalarına bakıyoruz. Bakın bunlardan bu tangramın parçalarını bir araya getirerek 7000 kadar şekil oluştuğu söyleniyor. 7 tane parçadan bakın. O halde şu oluşturacağımız bütün bunlar da nedir? Aynı zamanda bir düzlemdir. Bu şekil böyle olduğuna bakmayın. Şimdi şurada gördüğümüz, söylediğim gibi kaç şekil var? Evet, 7 tane şekil var. Bu şekiller bir araya gelerek düzlemin parçaları bakın. Mavi, yeşil, pembe, bunların her biri bir düzlemin parçası. O halde, pardon, bir düzlemin bunlar parçası doğru ve bunlar bir araya gelerek görüldüğü gibi bir düzlem modeli oluşturmuştur. Bunlar düzlemsel şekil, bu da düzlem modelidir. Hızla geçtim. Evet, az önce söylemiştim. Kitap kapağı bir düzlem çocuklar. Şuraya da bakın şuraya. Kitap kapağı bir düzlem. Biraz daha şöyle getireyim. Evet, üzerindeki etiket ise şuna bakın. Bu bir düzlem parçasıdır. Bak bu kadar örnek getirdim ki biz iyi anlayalım diye. Kitap bir düzlem, kitabın üzerindeki etiketler ise düzlemin bir parçasıdır. Masanın üzeri bir düzlem. Bakın şuraya, şuraya. Masanın üzeri bir düzlem ama masanın üzerindeki kitaplar o düzlemin birer parçasıdır. Pekala, hemen devam edelim. Mesela dedi ki televizyon ekranı düzlem modelidir burası bir.
Hemen geçiyorum. Dedik ki halılar, değil mi? Pencerenin camı, işte düzgün masa yüzeyi bir göstermiştik. Kilim bir düzlem, kilimin desenleri ise görüyor musunuz? Her bir desen, bu çizgilerin her biri, şekillerin her biri bir düzlem parçasıdır. Evet çocuklar, bir hemen başka örneğe geçiyorum. Bunda da halı örneklerini, pardon kara örnekleri getirdim size. Karo döşenmiş, bakın şurası bir zemin. Dikkatle bakın lütfen. Ama bu zemini oluşturan parçalar var. Biz bunlara ne diyoruz? Karo. O halde karolar bu düzlemin birer parçalarıdır. Yani bir şekli var. Düzlemsel bir şekil. Kimi kare, kimi dikdörtgen, kimi işte paralel kenar, kimi farklı bir şekilde baklava dilimi gibi bir her biri ama bir araya gelerek bu parçalar, bu hepsi ama düzlem bunun bakın. Biri yüksek, biri yuvarlak, biri eğri değil. Hepsinin yüzeyi düz ve düz bir, hepsi bir araya gelerek düzlemi oluşturmuştur. Evet, hızlı bir şekilde. Yine masanın üzerindeki, bakın bunlar da bir sofra örtüsü modeli. Sofra örtüsü masanın üzerine serilmiş. Buradaki şekiller farklı, bundakiler farklı, bunda ama bütün bakın şu şekil oluştururken bunlar, bir dakika şöyle hemen bilgisayarımın şarjı bitiyor. Evet, burada görüldüğü gibi her bir şekil birleştirilerek büyük bir düzlem oluşturmuştur. Hemen geçtik. Yine ustanın duvar örüyor ustamız. Duvar, bakın örülen duvar bir düzlem. Şu gördüğünüz duvar. Bakın bu gördüğünüz duvar. Buradaki pencere boşluğu bir düzlem. Ama görüldüğü gibi duvarın üzerindeki her bir tuğla parçası bu duvarı meydana getiren düzlem parçalarıdır. Zannediyorum konu daha net bir şekilde anlaşılmıştır. Evet, görüldüğü gibi bu gördüğünüz uzayıp giden bir yol. Yollarla ilgili örnekler verdik. Yolları görüyor musunuz? Uzayıp giden, sonsuza kadar giden bu yolların her biri bir düzlemdir çocuklar. Düzleme örnektir. Düzlem. Bu çizgiler düzlemin bir parçasıdır. Kendisi düzlemdir. Hemen burada da görüyorum. Bu bir levhadır. Bakın bu levhanın içindeki şu gördüğünüz girilmez işareti ise düzlemin bir parçasıdır. Yine bu yapbozu görmüştük. Hemen geçiyorum ve şöyle bir toparlama yapalım. Düzlem ve düzlemsel şekil anlattıklarımızla ilgili. Karo döşeli zeminse bu bir düzlem. O karolar, parçalar düzlemsel şekildir, düzlemsel parçadır. Ekose kumaşı, renkli yuvarlak hani üzerinde benek benek olan kumaşlar vardır. O üzerindeki o desenler o kumaşın birer şeklidir.
Tangramı gösterdik. Tangram parçaları ise birer şey. Şimdi kitabınızı açıyorsunuz hemen matematik kitabını, ders kitabını. Matematik ders kitabının, bakın çocuklar, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ola ki şeyimiz bitecek olursa, yani bir an birdenbire bitecek olursa, lütfen şurayı not etmenizi istiyorum. Bakın, oraya yazar mısınız? Problem Yolcunun 125. sayfasıyla yine burada matematik kitabı yolculuğu bakın. Birincisinde problem yolculuğu 125, diğerinde ise matematik yolculuğu kitabının 241 ve 242. sayfalar yapılacak. Bunu not ettin mi Yağız? Sorulara geçeceğiz. Pekala. Buralar düzlemlerle ilgili konular. Hemen konuya geçtim. Evet, kim cevaplamak istiyor bunu? Matematik kitabınız ders kitabında bu. Matematik ders kitabının mühim değil. Ne olduğu önemli değil. Evet, diyor ki yukarıda gösteren düzlem modeli olanları işaretleyelim. Şöyle bir bakayım, görünmeyen yeni birilerine bakalım. Evet, kim? Doğan. Cevaplar mısın bir tanem? Sen dersi dinlemiyor muydun güzel oğlum? Neden ekranda değilsin? Güzel yavrularım. Bakın dinlemezseniz bunun bir değeri kalmaz. Sesin çıkmıyor bir tanem. Sesin çok az geliyor. Çok az duyamıyorum. Tamam Kemal, sen cevaplandırır mısın? Duyamıyorum seni. Evet Kemal.
Öğretmenim.
Evet canım.
Valla düzlem değil.
Evet. Bu düzlem değil diyor.
Halı bir, evet değil.
O zaman nedir şey olan?
Şey, halı bir tane düzlemdir.
Diyorsun. Halı düzlem, bu resim
Evet, düzlem.
düzlem. Peki şimdi herkes matematik kulübü kitabının 150. sayfasını açıyor ve bunu yapıyorsunuz. Biraz sonra ben bunun cevabını vereceğim size. Lütfen bunu yapın. Hemen.